Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir animasyonla karşınızdayım. Arkadaşlar tabletimin yani dıdıt dıdıt edebilir. Şarjda oynamak istemiyorum. O yüzden hadi bakalım daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Aa, ben hacker. Bugün de çok fazla iş yaptım. Şu elbiselerimi bir çıkarayım. Bugün çok yoruldum. Biraz şöyle havuzumda yüzmek istiyorum. Tamamdır. Havuzuma artık kimse giremez. Şu lanet olası golemler girip duruyordu. Hop şöyle, o işte bu. Buradan ayağımı şöyle yapayım. Evet şöyle biraz oh oh şöyle güzel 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 yapıyoruz. Evet şöyle güzelce ne oluyor. Evet böyle çok güzel yani. Burada da böyle olabiliyorsunuz. Ben düşündüğüm aslında şöyleydi. Bakın bunları alıp şöyle güzel bir havuz yapacaktım ama neyse. Hatta yapmayı düşünüyorum ya. Bir tane şey yapabilir miyim? Yok, kova yapamıyormuşuz. Evet, kova yapamıyormuşuz. Evet, şimdi çok güzel. Buradan nasıl çıkacağız? O yüzden buraya bir tane şey koyacağız. Bir tane boşluk olsun. Ya da ben buraya şöyle kapı koyacağım ya. Evet, şu kapıyı. Evet, şöyle koyamıyoruz. Aa, uyumak istiyorum ama uyuyamıyorum işte. İşler, işler, işler. Şu kiracılar da bir türlü parayı vermeyecek gibi gözüküyor. Bari ben onlara biraz yardım edeyim. Ben çok zengin olduğum için şöyle ne koyayım ya? Neyse gideyim ben. Selam kiracılar. Oo. Bu ne? Arkadaşlar şunu gizlice yukarıda söyleyeyim. Arkadaşlar onlar bilim adamı. Baksanıza bana demirle para ödediler. O adamlar bir bilim insanı yani. O yüzden işlerine karışmak istemiyorum. Biliyorsunuz bilim bizim çok önemlidir. Bilim asla engellenmemeli. Neyse böyle tezahüratımızı da yaptık. Yani biraz ortama doğaya katmak istiyorum. Çünkü onlar dışarıdan HQ topluyorlar. Evet. Şöyle aldık ve merdivenimizden kendi katımızdan iniyoruz. Havalı bir şekilde ve bu kapıyı da kapatamıyoruz. Neden kapatamıyoruz? Çünkü yanlış kapı burası. Burası bizim tuzaklı kapı. Bilim insanlar yaptı. Zombiler geldiğinde bu kapıyı açacağız. Zombiler duvarı ekip geçerse bu kapı var.
İşte bu kapı ne işe yarıyor şimdi? Geçemiyoruz. Ha böyle adamlar gerçek bir bilim insanı. Adam beni HQ ile ışınladı. Şöyle biraz etrafı çukur yapalım. Evet, şöyle şöyle. Buralarda ağaç olur mu bilmiyorum. Öyle. Uf. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok, çok güzel, çok güzel. Bakın böyle taş şeyler yapmayı çok seviyorum. Yani o kadar hacker olabilirim ama doğayla iç içeyim. Doğayı severim. Doğayı severim. Adamın gözümü çok görüyorum. Evet. Buradan yani canavar gelirse neden bu kadar uzatıyor? Canavar gelirse bizi göremez. Yani canavar burada bizi göremez. Baksanıza kimse kimseyi görmüyor. Şöyle bunları biraz kıracağım. Derken evet. Vay be. Sonunda. Sonunda. Ya. Ha, bu arada sabahtan beridir söylemeyi unuttum. Ben level 1 hacker'ım. Hop hop, level 1 hacker olarak iyilik yapmayı çok seviyorum. Level 2 hacker olduktan sonra çok güçlü oluyormuşum. Yani elmas gerekmiyormuş. Her şey oluyormuş. Yani her şey, istediğim her şey oluyormuş. Elmas dedim. Elmas dediğimde güzel oluyormuş. Öyle duydum. Ya ben biraz uyuyayım bari. Biraz önce televizyon izleyeceğim. <laughs> Çok komik. Ya Yam Yaming TV. Oh, arkanda Creeper var. Ağları değiştir dur. Arkasında Creeper var adamın. Buna bakamam. İşte bu, işte bu. Hop, ağacalar. Bu da nedir ya? Bir de biraz da bir bilgisayarla oynayayım. Evet, HQ eşittir. Beşinci elmas ye. İşte altın elmaya. Altın elma yedim. Yemeğimi de yedim. Şimdi elmas kılıcımı koyuyorum.
Aa, bir dakika. Altın setim var. Oley, level 50 hacker oldum. Abiler duydunuz mu? Level 50 oldum. Hom. Level 50 mi oldun? Evet. Evet, düşündüğümüz gibi. Siz aranızda ne fısıldaşıyorsunuz? Yok bir şey. Sadece seni delirip 999.999 level ultra hacker olacağından bahsediyorduk. Ne? Yani düt. Neyse. Elbiselerimi giyeyim ben de. Düdüt düdüt düt. Düdüt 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 düdüt. Düdüt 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 düdüt. Düdüt düdüt hepsini niye buraya koydum? Düdüt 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 düdüt. Düdüt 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 düdüt. Düdüt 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 düdüt. Düdüt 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 düdüt. Düdüt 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 düdüt. Düdüt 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 düdüt. Düdüt düdüt. Düdüt düdüt. Düdüt düdüt düdüt. Düdüt düdüt. Düdüt düdüt. Düdüt düdüt düdüt. Düdüt düdüt düdüt. Düdüt düdüt. Müzik aklıma takıldı. Tuzaklı kapıydı burası. Geçersem ne olur bilmiyorum. Of. Ay. Okçu kuleme bir bakayım. Acaba neler geldi okçu kuleme? Daha önce aslında anvillerim vardı. Aa, ok gelmiş. Oley. Oley, okum gelmiş. Altın elmam da gelmiş. Arkadaşlar hemen eve geldim. Çünkü yağmur yağacak dediler. Ve benim de uykum geldi. Acaba yarın ne olacak? Arkadaşlar tabletimin şarjı 15 olur, şarja tak diyebilir. Bu yüzden video yani şöyle bir şey diyeceğim. Yani sıkıntılar olabilir. O yüzden yuhu demeyin. Arkadaşlar bu arada bu evi önceki videomda söylediğim gibi 15 dakika 20 dakikada yaptım. Duvarlarla birlikte devam edelim. Aa, ne oldu? Oğlum, en son baktığımda bunlar bir iş çeviriyordu. Siz mi yaptınız? Seni artık multi-hacker'a çevireceğiz. Ne oluyor? Aa, TNT mi? Hayır.
Evet arkadaşlar, onların bütün herkesini buldum. Beni öldürmek iyi çalıştılar ve bunu başardılar. Artık ben multi hacker oldum. Ve şimdi onları öldüreceğim. Kendime birkaç yaver alacağım. O yaverlerden biri de şimdilik zombi. Hadi bakalım zombi, işini gör. Zombiyi bulamadım. Zombi nerede? İşte bu. Hadi bakalım zombi. Saldır onlara. Saldır zombi. Saldırın zombiler. Hepiniz öldürün o zombiler.
Musa, bekle, sen de bir şey yaptın.
Hepiniz öldürün. Hep neyse ben. Evet. Evet. O öldürün o köylüleri. Öldürün hepsini. Kaçırın buradan. Evet yaverler. Görün işinizi. Hey sen yaver. Sen de çalış. Öldür onları.
Musa, ben düşündüm.
Evet arkadaşlar.
Tablet.
Evet. Sonunda bütün ülkeyi şey yaptım. Hepsini sonunda öldürdüm. Siz de benim videoma like atıp abone olun. Bütün zombilerin, bütün gardiyanların işlerini bitirdi onları. Etrafta artık hiçbir köylü kalmadı. Eğer level 9999 hacker'ı beğendiyseniz aşağıdan kanalıma like atıp abone olun. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Bye bye. Bir de bana asla Minecraft'ta kötülük yapmayın.